Birinci adım reklam yerlerine girmemek gerekiyor. Çünkü bazı interneti kötü kullanan kişiler kendi sitesi olmasa bile insanların cihazına virüs bulaştırıp bilgilerini çalabiliyor. Bunu aşmak için de reklam yazan yerlere basmamak gerekiyor. Bu tam koruması bile bir nebze yardımcı olacaktır. İkinci adım ise antivirüs programı kullanmak. Benim şimdiye kadar kullandığım 4 tane program var. Bunlardan bir tanesi Kaspersky, bir tanesi Avira, bir tanesi Avast ve bir tane de Windows Defender diye bir tane Microsoft'a ait olan program var. Bunlardan birini kullanırsanız yani kötü yazılımdan önleme açısından gayet önemli bir faktördür. İndirmenizi tavsiye ederim. Üçüncü adım ise sitelerde çıkan reklamlara basmamak. Bunlar genelde bilgilendirme amaçlı olsa da bazıları kötü yazılım içerebildiğinden dolayı insanlar bunlardan virüs yiyebiliyor. Eğer bir de antivirüs programları yoksa. Bunlara basmamak gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü adım ise güvenli ağ uzantılarını kullanmak. Bunları genelde devletler kendi sitelerinde kullanır. Ben Türkiye ele alacağım. Mesela bir tanesi gov.tr devlet kurumları için ayrılmıştır. Sadece devlet kurumları. Mesela burada tuik.gov.tr var. Zaten TÜİK herkes biliyordur. Bunlardan bir tanesi ise k12.tr, Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylanmış öğretim kurumları kullanılır diyor. Yani okullar kullanıyor diyelim. Mesela bizim okulumuzda k12.tr yazıyor. Bunun gibi. Beşinci adım ise e-posta adreslerimizi güvenli bir şekilde kullanmak. Bunu şifreden başlayabiliriz. Bir tane büyük harf, bir tane küçük harf, bir tane sayı ve bir tane işaret olma şartıyla en az bir tane güvenli bir şifre oluşturabilirsiniz. Bunun dışında bilinmedik sitelere e-posta adresinizi girmeyerek ve herhangi bir bilginizi kendinizi koruyabilirsiniz.